Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Tabii ki alma verme dengemizi koruyoruz. Lütfen sadece kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin sevgili arkadaşlarım. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım ise açıklama kısmına Instagram hesabını bırakıyorum. Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Ve bu arada umutluyuz, mutluyuz, sevinçliyiz. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu mutlu olsun efendim. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden beni izleyen arkadaşlarımı bakalım neler bekliyor olacak. Hemen bir bakalım, hemen bir göz atalım. Baya bir niyetler taştı. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Gözleri çok iri. Yani bu bana ilk başta baktığımda şöyle göstereyim. Bakın ejderhayı hatırlattı. Ağızlarından böyle ateş çıkıyor resmen. Bir erkeğin. Aslında ya ateş çıkacak ya da bu kişi kendini geri çekti. Siz onun üstüne gideceksiniz. Üstüne gideceksiniz. Ve o ağzından ateş püskürtecek size karşı. Bugüne kadar saygısını koruyan o kişi. Bu saatten sonra siz ne kadar saygısız bir insan olduğunu göreceksiniz. Çünkü neden? Yapma dediğiniz şeyleri, yapma dediği şeyleri yapmaya başlayacaksınız. Kızdığı şeyleri tekrarlayacaksınız. Ve bu ne olacak? Sizin ilk konuşmanızda birdenbire patlak verecek. Siz bu kişiyle telefon iletişim yoluyla birbirinize gireceksiniz. Yüz yüze çok nadir görüştüğünüzü düşünüyorum. Yani görüntülü konuşma mıdır artık yüz yüze midir bilemiyorum ama çok nadir olduğunu düşünüyorum. Ve bu yüzden bu kişinin size söyleyecekleri var arkadaşlar. Bu kişinin size söyleyecekleri var. Şimdi burada orta boylarda saçları kısa bir bayan çıkmış. Ayaklarıyla alakalı problem yaşıyor. Ve 2-3 yıldan beri erteleniyor bu konu. Yani ayaklarında bir problem var ama artık ameliyat mı olacak, fizik tedavi mi bilemiyorum. Buna bağlı bir şey olduğunu düşünüyorum. Ailenizden bir kişi. Erteleye erteleye bu zamana gelmiş. Ve şimdi ağrıları artmaya başladı. Şimdi çözüm yolu arıyor. Birazcık aslında kendisi yapmış hatayı. Ben öyle düşünüyorum. Kendisi bu hatayı yaptığı için şimdi tabii ki ne yapıyor? Toparlamaya çalışıyor ama hiçbir şey için geç değil tabii ki. Bir an önce tedavi yoluna başvurmalı bu kişi arkadaşlarım. Hemen şöyle ilerlediğimizde hem bir yandan da kahvemi içiyorum arkadaşlarım. Siz de alın kahvenizi, çayınızı. Çok güzel falımızı izleyin. Keyifle dinleyin arkadaşlar.
Yani şöyle söyleyeyim. Büyüdükçe büyüyorsunuz. Yaş olarak değil aslında, karakter olarak diyebilirim. Yani yaşınız kaç olursa olsun büyüdükçe büyüyorsunuz. Şimdi bugünlerde, bu yakın zamanda sizin yanınıza böyle fenalık geçirecek ya da bayılacak olan bir insan var. Artık gerçekten ileri gelen, devam eden bir rahatsızlığı mı var bilemiyorum ama kesinlikle arkadaşlarım böyle sanki kucağınıza bayılıverecekmiş gibi, sanki o müdahaleyi o ilk siz görecekmişsiniz gibi ve bunun etkisinden kurtulamayacaksınız ya da bu kişi sinir krizine girecek ya da nöbet geçiriyordur, yani bir rahatsızlığı vardır. Tamamen buna bağlı konularla alakalı bir sağlık problemi yaşanacak gözünüzün önünde. Şimdi baktığıma bakın. Buraları yani iç sıkıntınız resmen böyle dışınız güllük gülistanlık, güllük güleşlik ama içiniz resmen bir çöl sıcağı gibi kavrum kavrum kavruluyor arkadaşlar. Kavruluyor. Yani bunu belki siz kendinize de kabul edemiyorsunuz, etmiyorsunuz bilemiyorum ama siz bir kişiyi istemiyorum, etmiyorum diyorsunuz ama siz bu kişiyi istiyorsunuz. Sizin bu kişiye karşı hala içinizde bir şey var. Atamıyorsunuz, sökemiyorsunuz. Onun hayatını çok merak ediyorsunuz. Onunla ilgili şeyleri bilmek istiyorsunuz. Ama tabii ki gururunuz önünüze geçiyor. Bir duvar örmüş. Gururum her şeyden önemli. Zaten benim onunla artık hiçbir şeyim olmaz. Ama yine de artık karşı taraf saf mı, saf ayağına mı yatıyor bilmiyorum. Vicdan mı yapıyorsunuz, merhamet mi yapıyorsunuz? Ve bu yüzden şu anda aslında tamamen bunlara bağlantılı merak ediyorsunuz. Yani öyle aşkınızdan, sevdanızdan, öldüğünüzden falan değil arkadaşlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sizi sosyal medya yolundan takip eden eski bir sevdiğiniz var. Eski böyle bıraktığınız, ayrıldığınız kişi var. Artık profiliniz mi açık? WhatsApp'ınız mı açık? Bilemiyorum. Yani muhakkak bir şey açık. Ama sizi sosyal medya üzerinden bir şekilde görüyor, takip ediyor, biliyor. Ve inanın siz daha neden ayrıldığınızı bilmiyorsunuz. Ya da karşı taraf hani net bir şey söyleyemiyor. Ve bunu söyleyemediği için de onun sizi hala takip etmesi ya da sizin hala bunu bilmeniz aslında sizi birazcık sevindiriyor gibi. Yani yüzünüz gülüyor çıkmış. Tabii ki hani yüzünüzün gülmesine sebep olup da bu kadar çok bir insan kendini nasıl geriye çeker? Burası da tartışılır tabii ki. Tartışılır. Muhakkak ki bağlantılı ya da düşündüğü bir şeyler vardır diye ümit ediyorum arkadaşlarım. Yani benim gönlüm sevenlerin her zaman kavuşması yönünde. Saygıyla, sevgiyle sevenlerin kavuşması yönünde. Ama arada saygı, sevgi yoksa zaten olası bir birliktelik de iki kişinin de sonu olur arkadaşlarım. Yani her zaman biliyorsunuz ki açık konuşurum, net konuşurum. Bu da benim burada gördüğüm ve hissettiklerimdir.
Şimdi elinizde şöyle bir şey var arkadaşlar. Elinizde hani stres atmak için böyle toplar olur ya, yumuşacık. Yani stres atmak için elinizde bir şey var. Şimdi bu elinize aldığınız artık top mudur, stres topu mudur ya da elinize sizin bir şey geçti, bir imkan geçti, bir fırsat geçti. Yani bu fırsatla birlikte üzerinizdeki bütün stresi attınız. Böyle düşünün. Şimdi zaten sizin hali hazırda artık bir mal mıdır, mülk müdür ya da gelecek olan bir para mıdır bilemem. Ya da sevdiğiniz kişi sizin maddi olarak ihtiyaçlarınızı karşılıyordur. Bu da tabii ki sizin düşünceniz ve tabii ki aranızdaki diyalog. Fakat yani güvendiğiniz bir şeyler var ki elinize o fırsat geçmiş ki sizin suratınız böyle gerçekten çok güzel bir şekilde gülüyor. Ve bu güzel bir şey. Yani insanın iyi ya da kötü günde yanında hep birilerinin olması, hep destek çıkması maddi manevi olarak güzel bir şey. Sizin de destek aldığınız tabii ki şeyler var. Yani sizi şuraya bağlayan çok az buz şeyler yaşamamışsınız. Sizi hayata bağlayan resmen sevdiğiniz insanların gücü. Eğer onlar olmasaydı, belki tek başınıza olsaydınız daha farklı olabilirdi. Onların sevgisiyle, sizin onlara karşı olan sevginizle şu anda bu durumdasınız ve hala ayaktasınız diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada şöyle göstereyim. Hemen bakın gösteriyorum. İnşallah net bir şekilde şu 5 sayısını görebiliyorsunuzdur. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Bakın tam burada 5 sayısı. Çok net bir 5 çıkmış. Şimdi bu 5 sayısı tam altta olduğu için ve bu ejderhanın altında o temin hani o erkek dedim ya, ürkütücü size patlayacak dediğim erkek. Yani siz buna 5 Haziran'a kadar bir diyalog içine gireceksiniz. Bu diyalogtan sonra bu kişi eteğindeki taşları dökecek. Ve siz de aslında bu beşli tarihlerde diyebilirim bir karar vermek zorunda kalacaksınız o kişiyle alakalı. İnşallah vereceğiniz karar hem karşı taraf hem sizin için hayırlısı olur arkadaşlarım. Ve şöyle bir şey var. Etrafınızda çok balon haberler var. Yani hiç olmayan şeyleri söyleyebiliyorlar. Olmuş gibi gösterebiliyorlar. Ya da sizi bunlara inanmak zorunda bırakabiliyorlar. Sizin de tabii ki görüşmediğiniz ya da konuşmadığınız insanlardan bilgi alırken tabii ki inanıyorsunuz değil mi? Hepimiz gibi. Ama araştırmak gerekir. Yani acaba öyle mi diye bir sormak, araştırmak gerektiğine inanıyorum. Siz de böyle yapın. Hadi bakalım. Tabağımız bize ne söyleyecek?
Vallahi tabağınız oldukça sakin. Nedense böyle şey, hani böyle aynaya baktığınız zaman, kendi yüzünüze baktığınız zaman böyle hep bir güleçlik var bu aralar. Hep bir masumluk, böyle sevecenlik, canlılık. Ama içinize sorsanız tabii ki tam tersi. Yani içinizde kıyametler, volkanlar patlıyor ama dışarınız hiç kimseye bir şeyi yansıtmamaya gayret gösteriyorsunuz. Bence doğru yapıyorsunuz. İnsanın dostu olduğu kadar düşmanı da var. Yani bir taraf sevinirken bir taraf sizin bu durumunuza üzülecektir. Üzülenler baş tacıdır ama üzülmeyenler, sevinenler ilelebet o kırmızı çizgiyi yenilen taraftadır. O yüzden siz siz olun. Yaşadıklarınızı içinizde yaşarken tabii ki ailenizle her şeyi paylaşın. Aileden gizli saklı hiçbir şey olmaz. Yalnız şu anda ne yaşarsanız yaşayın, hangi durumda, nerede olursanız olun arkadaşlarım, artık sizin istekleriniz, dilekleriniz o boyutları aşmış. O kadar aceleci davranıyorsunuz ki. Yani hani bugün dilek diliyorsunuz, yarın olmasını bekliyorsunuz. Tabii ki bize verilen bir süre var, bir zaman var. O zaman ve süre gelmeden bunların olmasının imkanı yok bir kere. Allah ol der ve olur arkadaşlarım. O izin vermezse hiçbir şey olmaz. Sadece bu bizim gördüklerimiz, hissettiklerimizdir. Gelecekten haber vermek haşa bizim haddimize zaten değil. Bunu ancak Allah bilebilir. Sadece biz burada gördüklerimizi söylemekle mükellefiz, hissettiklerimizle. Hepinizi seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kanalımıza destek olmak isterseniz de ne yapılması gerektiğini biliyorsunuz. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.